Son Fizik Bükücü Fizik Çözer Metin Çözer'e, Modern Fizikkolik'e hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın. Evet sevgili gençler, böyle genç kardeşlerimizi yazılılara hazırlamaya devam ediyoruz. Şimdi on birinci sınıf yazılıya hazırlık mevzusuyla ilgili çalışmalara devam. Evet sevgili dostlar, öncelikle malum bu boşluk doldurma soruları ile başlıyoruz. Yatay düzlemde hareket eden bir cisme etki eden sürtünme kuvveti, bakın hareket eden cismin neyine bağlı değildir? Kütlesine bağlıdır. Bakın arkadaşlar, kinetik bölgede sürtünme kuvvetimiz F S eşittir K çarpı N. K kinetik sürtünme katsayısı, N yüzey tepkisi veya cismi yüzeye sıkıştıran dik kuvvet, dolayısıyla cismin hızına bağlı değildir. O halde ne diyoruz arkadaşlar? Bir yerine bunu yazıyoruz. Havada hareket eden bir cisme etki eden havanın sürtünme kuvveti cismin hızına bağlıdır. Sevgili dostlar bakın. Hava ortamında çünkü etki eden bu sürtünme kuvveti, direnç kuvveti K A V kare ile veriliyor. Bu konuyu gören arkadaşlarımız bilir. Cismin hızının karesiyle orantılı. Evet. Bir cismin hızını bir cis bir cisim düzgün hızlanan hareket yapıyorsa hız ile ivme vektörleri aynı yönlüdür. Cisim hızlanırken aynı yönlü, arkadaşlar şuna da iki yazalım. Aynı yönlü, yavaşlarken zıt yönlüdür. Bunu özellikle üzerine basa basa belirtiyoruz. Bir cisim düzgün yavaşlanan hareket yapıyorsa hız ile ivme vektörleri zıt yönlüdür. O halde şu da dört. Sabit ivmeli bir harekette sıfır iki t arasındaki nokta nokta evet t anındaki hızına eşittir. Sabit harekette arkadaşlar ortalama hız herhangi bir andaki hıza eşittir zaten. Çünkü hız sabitse topla ikiye böl yine kendisini elde edersin. V artı V bölü iki. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyoruz? Hız sabitse ortalama hız anlık hıza veya ani hıza eşittir. Evet sevgili dostlar, doğru yanlış sorularına geldik. Süre falan filan neyse. Bir vektörün dik bileşenlerinin büyüklükleri daima vektörün büyüklüğünden daha küçüktür. Bir vektörün dik bileşenlerinin büyüklükleri. Demek ki arkadaşlar burada bile dik bileşenlerini ayırıyoruz. Tabi dik bileşenlerini ayırdığımız için eğer burada dik demese, bir vektörün bileşenlerin büyüklükleri daima vektörün büyüklüğünden daha küçük dese yanlış. Çünkü arkadaşlar bakın doksan derece olunca tabi dik üçgen meydana geliyor. E dik üçgende de arkadaşlar her zaman hipotenüs dik kenarlardan büyük olmak zorunda. F X bu da F Y. Zaten Pisagor'un teoremini uygulasanız F kare eşittir Fx'in karesi artı Fy'nin karesi. Fakat eğer bu dik olmasa arkadaşlar doğru olmaz. O halde bu doğrudur. Bir cisme zıt yönde etki eden iki kuvvetin bileşkesi daima iki kuvvetten daha küçüktür. Bir cisme zıt yönde etki eden iki kuvvetin bileşkesi daima iki kuvvetten daha küçüktür. Yanlış. Örneğin sevgili dostlar şöyle diyelim ki şu ne olsun? on olsun. Efendime söyleyeyim şu da üç olsun. E bileşkemiz, bileşkemiz görüldüğü gibi ondan üçü çıkar yedi. E birinden küçük ama diğerinden büyük olabilir. Diğerine eşit de olabilir vesaire arkadaşlar. Yani bu ne oldu? Yanlış oldu. Bir yüzücünün akıntı olan bir nehri en kısa sürede geçebilmesi için kıyıya dik doğrultuda hareket etmesi gerekiyor. Kesinlikle doğru sevgili arkadaşlar. Çünkü kıyıya dik olarak hareket ettiğinde hızın tamamı ile karşı kıyıya geçmiş olacak. Akıntı hızı sadece kendisini akıntı yönünde sürüklemiş olacak. Karşı kıyıya varış süresini akıntı hızı etkilemez. Yani sevgili dostum, karşı kıyıya varış süresi, şuraya yazayım. Çıkış süresi eşittir nehrin genişliği bölü cismin hızının dik bileşeni. Direkt kendisi dikse kendini alırız. Yoksa böyle dik bileşeni. Mesela şöyle olsa e, dik bileşenini aldığın zaman dik bileşeni kendisinden büyük olur. Fakat direkt kendisi dik hareket ederse arkadaşlar dolayısıyla daha kısa sürede varacaktır. E, kinetik sürtünme katsayısı, kinetik ne demek? Hareket. Statik sürtünme katsayısından biraz daha büyüktür. Yanlış, biraz daha küçüktür sevgili dostlar. Dolayısıyla biz ne dedik? Bir cismi yerinden ilk hareketi vermek, hareket sürdürmekten daha zordur. Ya da hareketi devam ettirmek, yani kinetik durum, ilk hareketi vermekten daha kolaydır. Dolayısıyla kinetik sürtünme katsayısı statik sürtünme katsayısından biraz daha küçük olacak. Yanlış. Yukarı yönde düşey atılan bir cismin maksimum yükseklikte hızı ve ivmesi sıfırdır. Yanlış. Sevgili arkadaşlar, bütün atış hareketlerinde hareket boyunca sürtünmesiz ortamda ivme G'ye eşittir. A eşittir G. Bakın en üstte doğru hız sıfır. E hız sıfır, ivme sıfır olsa kuvvet de sıfır, böyle durur. Havada durur. Attığınız taşı havada durduğu yerde kalması gerekiyor. E bunu arkadaşlar aşağı doğru hala F eşittir M G kuvveti etki etmiyor mu? E o da eşittir M A. İşte bundan dolayı arkadaşlar cismin ivmesi G'dir. Tabi sürtünmeleri ihmal ediyoruz. Ha sürtünme olmasa, sürtünme olsa olmasa durum bu. Olsa dahi arkadaşlar ivme sıfır değil. Çünkü tekrar aşağı inmeye başlıyor. Tekrar aşağı doğru hızlanmaya başlıyor. Dolayısıyla ivme sıfır değil.
Evet, açık uçlu sorulara geldik sevgili dostlar. Evet, burada da açık uçlu sorular yazıyor. Bakın açık uçlu sorular. Süre on beş dakika. Puanınız da şu falan filan Inter Milan. Bakalım. Şekilde verilen aynı düzlemdeki üç kuvvetin bileşkesi hangi yönde kaç Newton'dur? Sevgili dostlar, dedik ki böyle bir soru geldiğinde lütfen bunu bileşenlerine ayırın. Kosinüs otuz kök üç bölü iki. O halde fx eşittir yirmi çarpı kök üç bölü iki. O da ne yaptı? on kök üç. Güzel. Sinüs otuz ise bir bölü ikidir ya da otuz altmış doksan iki üçgenden yararlanabilirsiniz. otuzun karşısı hipotenüsün yarısı ya da yirmi çarpı sinüs otuz bir bölü iki ne yapar yine? Fy eşittir on. altmışın karşısı otuzun karşısının kök üç katı, yani on ise burası on kök üç görüldüğü gibi. Şimdi güzel insan bakıyoruz on ile on zıt yönde birbirini yedi. Sola doğru on beş kök üç, sağa doğru on kök üç, büyükten küçüğü çıkartırsak sola doğru beş kök üç. Gayet basit bir soru. Evet, ikinci sorumuz bağıl hızla ilgili. Güney yönünde yere göre V hızıyla hareket eden bir X aracının sürücüsü bir Y aracını şekildeki yönde V hızıyla gidiyormuş gibi görüyor. Evet, bağıl hızımız bu. Ve bağıl eşittir ve cisim eksi ve gözlemci. Buna göre Y aracının yere göre hızı. Burada arkadaşlar gözlemci kim? X. Evet, biz X aracının sürücüsü Y aracını. E, ve bağıl eşittir ve cisim. Yani V Y eksi V X. Benden V Y hızı soruluyor. V Y hızını bulmak için kardeşim V X'i sola atarsanız ne bulmuş olursunuz? Ne bulmuş olursunuz? Evet, V Y eşittir V bağıl artı V X. Ve bağıl kısaca V B ile göstereyim. Yani bu ikisinin toplamı. Peki aradaki açı kaç derece? Görüldüğü gibi yüz yirmi. Evet, iki vektör eşit büyüklükte ve aradaki açı yüz yirmi ise bileşkeleri, yani toplamları, vektörel toplam demek bileşke, bunlardan birinin büyüklüğüne eşittir sevgili arkadaşlar. Hani şöyle işte bunun büyüklüğü de V olacaktır. Kim bu? V'ye. Neye eşit? V'ye eşit. İşte arkadaşlar bakın, önce bağıl hız neye eşit? Yaz. Buradan senden ne isteniyorsa güzel kardeşim bunu yalnız bırak. Bir zahmet. Evet, yalnız bırak. Bir zahmet. Ondan sonra burada işte görüldüğü gibi bir toplama işlemi yapıyorsun. Bazen çıkartma da olabilir. Zaten iki vektörün başlangıç noktaları aynı yerde. Görüldüğü gibi F olsa, F olsa, aradaki açı yüz yirmi olsa güzel kardeşim, bu ikisinin bileşkesi neye eşit olacak? Vektörlerden birine. Bu hız vektörü ise V yazarsın. F, F ise F yazarsın. X, X ise X, yani K, K ise K yazarsın. Önemli değil. Neticede önemli olan arkadaşlar bunun vektör olması. Kuvvet de bir vektör, hız da bir vektör. Yapılan işlemler aynıdır.
Evet güzel kardeşim, üçüncü soruda şekildeki sistem serbest bırakılıyor. Sistem hareket halindeyken ipteki gerilme kuvveti on dört Newton. Ne güzel. Buna göre M iki cismi ile yatay düzlem arasındaki sürtünme kuvveti kaç Newton'dur? Şimdi güzel insan, burada demek bir sürtünme var. Onu da bize vermiş. Olup olmadığını da aslında vermeyebilirdi. Biz de bulabilirdik. Şimdi bir ipin her noktasında gerilme kuvveti aynı. on dört. Peki bunu aşağı doğru çeken kuvvet ne? M G yirmi. O halde şu cisme F net eşittir M A'yı uygularsak sistemin ivmesini buluruz. Aynı ivme, bunlar aynı ipe bağlı olduğu için efendime söyleyeyim F net eşittir M A'dan da sürtünme kuvvetini bulup sonra sürtünme, zaten onu istemiş, sürtünme katsayısını istememiş sevgili arkadaşlar. O halde bulmuş olacağız. O halde ivmemiz bakın F net eşittir. Bakın dinamikteki tek bağıntımız bu. F net eşittir M A. Birden fazla kütle varsa toplam kütle diyeceğiz. yirmi eksi on dört altı eşittir iki çarpı A. A eşittir güzel insan üç metre bölü saniye kare. E, aynı ivmeyle hareket ediyor. üç metre bölü saniye kare. Yine F net eşittir M A'yı buraya uygulayacağım. on dört eksi F S on dört eksi F S eşittir M A. F S'yi sağa atsan, altıyı sola atsan bu durumda F S eşittir on dört eksi altı. on dörtten altıyı çıkartırsak evet yüksek matematik, o da sekiz Newton olacaktır sevgili arkadaşlar. Görüldüğü gibi çok yüksek bir matematiksel işlem yaptık. Evet sevgili dostlar, bakıyoruz vatandaş ne demiş? Doğrusal bir yolda duruş halinden harekete geçen bir cismin ivme zaman grafiği şekildeki gibidir. Evet, ivme zaman. Arkadaşlar bakın, ivme zaman grafiği demek direkt cismin ivmesini görüyoruz. İvme zaman grafiğinden nasıl yararlanıyorduk? İvme zaman grafiğinde alan bize yer değiştirmeyi, e pardon hız değişimini veriyordu. Çünkü arkadaşlar A çarpı T delta V eşittir A çarpı T. İvme zaman grafiğinde alan hız değişimini veriyor. altı kere iki on iki. Şurası eksi altı çarpı iki. Bazıları dört ile çarpı. Bak şu dikdörtgenin alanını bulacaksın güzel insan. Şurası bakın dört eksi iki şurası. Şurası arkadaşlar. Ha, hatta şurası mesela delta T o yüzden. Yani zaman değişimi işte. Bakın dört eksi iki burası ne oldu? iki. Burası da eksi on iki. E o zaman şu noktadaki hızı, bakın şu noktadaki hızımız ne olur? sıfır on ikiye ekle on iki. Çünkü duruyor. İlk hızı sıfır. on iki eksi on iki ekle sıfır. O halde arkadaşlar cisim ne yaptı? Tekrar durdu. Hız zaman grafiğini çizelim. Güzel kardeşim. Hız zaman. Önce sıfırdan on ikiye geldi. Ne kadar sürede? iki saniyede. Sonra on ikiden sıfıra geldi.
Tekrar iki saniyede, o halde burası on iki. Çizdim. sıfır dört saniye arasındaki yer değiştirmesi işte bakın şu alandır. Hız zaman grafiğinde alan bize delta x yer değiştirmeyi veya kısaca biz buna x diyoruz sevgili arkadaşlar, ama daha doğrusu delta x çünkü yer değiştirme ilk konumunu bilmiyoruz. Evet. Alanımız ne? Görüldüğü gibi sevgili dostlar taban çarpı yükseklik bölü iki. dört çarpı on iki bölü iki. Niye? Çünkü bu bir üçgen. O da ne yapar kardeşim? Sadeleştirirsek. Bakın şundan sadeleştirelim. Şöyle iki. iki kere on iki yirmi dört metre diyoruz. Evet, beşinci sorumuz bir serbest düşme sorusu. Şekildeki X cismi serbest bırakıldıktan üç saniye sonra Y cismi serbest bırakılıyor. İki cisim aynı anda yere çarpıyormuş. Maşallah. Y cismi dört saniye. Y cismi dört saniyede yere çarptığına göre demek ki arkadaşlar yani T Y eşittir dört ise e, üç saniye sonra bu bırakılıyor. O halde T X eşittir üç saniye olacaktır. Şimdi şurayı sileyim. H eşittir bir bölü iki G T kare olduğunu herkes biliyor. Arkadaşlar X eşittir bir bölü iki A T kare. Bu düzgün hızlanan hareket. Serbest düşme de bir düzgün hızlanan hareket. X yerine H gelmiştir. A yerine de G gelmiştir. bir bölü iki G T kare. Bakın arkadaşlar format olarak aynı. Tabi buradaki G yerine on yazacak olursak bir saniyede beş olur. iki saniyede bu şurası arkadaşlar on yazdığımızda H eşittir beş T kare. birin karesi bir, beş. ikinin karesi dört, yirmi. Yani arkadaşlar ikinci saniyede ne kadar almış olacak? on beş. beş, on beş, yirmi beş, otuz falan da gidebiliriz ama en kolayı bu. Şimdi şu sevgili arkadaşlar ha, yedi saniye çünkü üç saniye sonra bırakılıyor diyor. dört artı üç yedi olacak. O halde H bir şuranın tamamı H bir eşittir beş çarpı yedinin karesi. O da beş çarpı kırk dokuz. elli ile çarpsak beş kere elli iki yüz elli beş çıkar. iki yüz kırk beş. Çünkü kırk dokuz kere olduğu için bir beş çıkarttım. Ve oradaki bir işlemi yaparız. H iki eşittir sevgili gençler beş çarpı beş çarpı ne kadar sürede geliyormuş? dört saniyede dördün karesi on altı. beş çarpı on altı ne yapar? seksen. iki yüz kırk beşten sekseni çıkaralım. H eşittir iki yüz kırk beş eksi seksen. Evet. Burada da yüksek matematik işlemleri yaparsanız sevgili arkadaşlar yüz altmış beş metre.
Sevgili arkadaşlar, çoktan seçmeli sorulara geldik. Süre on dakikaymış. Her soru altı puan falan filan. Inter Milan. Güzel kardeşlerim. Şimdi ne diyor? Aynı düzlemde olan şekildeki vektörlerle ilgili eşitliklerinden hangileri doğrudur? K eşittir N. Zaten böyle bir şeyin olması söz konusu değil. Biri Şam'a bakıyor, biri bilmem nereye bakıyor. Kardeşim bunlar aynı yönlü mü? Hayır. Eşit olması için iki vektörün hem büyüklüğü hem doğrusu hem yönü aynı olmalı. O halde biri eliyorum. Yalan söylüyorsun. Evet. K artı M eşittir L. Demek ki K ile M'yi toplarsak, peki şöyle şu şeyi alsak daha mı iyi olur? Evet. K ile M. M kaç birim? dört birim. Evet. K artı M acaba L'ye eşit mi? Evet, bakıyoruz sevgili dostlar. Eşit. O halde okey diyoruz. Peki diyor ki K'nın büyüklüğü M artı N'in büyüklüğüne eşit. Dolayısıyla şunu eledim. iki doğru olacak mutlaka. üçe bakıyorum. K'nın büyüklüğü M artı N. M işte N'e ekledim. Ucu ekleme yöntemi yapıyorum. İsterseniz şöyle yapın yani. Sağa doğru bir dört birim, sola doğru iki birim. Ne kaldı? Sağa doğru iki birim kaldı. Evet, bu da iki birim, bu da iki birim. Evet. Mutlak değer içerisinde olduğunda sadece büyüklüklerini dikkate almamız gerekiyor. O halde okey diyoruz. Cevabımız Edirne sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, geldik ikinci sorumuz. Akıntı hızının sabit V olduğu bir nehirde suya göre V M hızı V M olan bir motor O noktası şekilde yönde sabit hızla hareket ediyor. Buna göre motor karşı kıyıya hangi noktada çıkar? Sevgili dostlar, bu tür sorular çok basit sorular. Cismin hızına, cismin hızına diyoruz ki suya göre hızına tabi. Suya göre demişse, yere göre deseydi direkt uzatacaktım. Çünkü cismin yere göre hızı demek V yer eşittir cismin hızı artı ya da suya göre hız diyebilirsin. Motorun hızı, motorun suya göre hızı, cismin hızı artı akıntı hızı. Tabi bu vektörel bir toplam. İşte topladık sevgili dostlar. Sonra yere göre hızını bulduk mu? Sonra buradan yallah hacı uzatıyorsun. Bu kadar basit. Nereye? M'ye geldi. Lan bundan daha basit ne olsun yani? Celikan. Evet, üçüncü sorumuz şekil birde iple birbirine bağlı olan yatay düzlemdeki M bir ve M iki kütleli cisimler yatay doğrultuda F kuvvetiyle çekiliyor. Bu durumda ipteki gerilme kuvveti T oluyor. Ne güzel. M bir ve M ikinin yerleri değiştirilerek şekil ikideki gibi yatay F kuvvetiyle çekildiğinde ipteki gerilme kuvveti T iki kaç T olur? Şimdi bakın arkadaşlar, sadece bunların yeri değiştirilmiş. Burada T kaçı çekiyor? üç M'i. Burada kaçıyor? Çekiyor M'i. Ne oldu? üçte birine düştü mü? Evet. Cevap bu kadar basit. bir bölü üç. Bir de şöyle çözelim. Burada F Net eşittir M toplam çarpı A. E her iki durumda kuvvet F, net kuvvet F, toplam kütle aynı. O halde bu sistem de A ivmesiyle hareket edecek. Bu sistem de A ivmesiyle hareket edecek. T eşittir üç M A. üç M A. Bu ise arkadaşlar T iki eşittir M A. Bakın burada T iki neyi çekiyor? M'i çekiyor. M A. O halde M A'yı buradan T çekerseniz ne oldu? T bölü üç. M A eşittir T bölü üç. Evet, dördüncü sorumuz. Bir doğru boyunca sabit ivmeli hareket yapan K ve L cisimlerinin hız zaman ve konum zaman grafikleri şekildeki gibidir. Müsaadenizle bir yudum çay içeyim. Arkadaşlar boğaz falan kalmadı bizde yani. Buna göre, buna göre güzel kardeşim, sıfır dört saniye arasındaki yer değiştirmeler. Şimdi bakıyoruz, burada bir hız zaman grafiği var. Burada bir konum zaman grafiği var. Bakın sıfırdan seksene gelmiş. Bunun yer değiştirmesi delta x'te zaten görülüyor seksen. Burada ise arkadaşlar delta x ya da kısaca x diyebilirsiniz. Bunun neyidir? Hız zaman grafiğinde grafik ile zaman ekseni arasında kalan alan diyoruz güzel kardeşim. dört çarpı kırk çarpı dört bölü iki. kırk çarpı dört bölü iki. Çok yüksek matematik sonucunda buranın da seksen olduğunu bulduk. O halde bir doğru. iki saniye anında hızları eşit. Şimdi ikinci saniye anında efendime söyleyeyim, acaba bu durmuş mu? Yani bu duran bir hareket mi yapıyor? Duran bir hareket yapıyorsa düzgün yavaşlayan, bakın arkadaşlar bir doğru boyunca sabit, sabit ivmeli hareket. Evet. Bu düzgün hızlanıyor. Bu ise düzgün yavaşlıyor. dört saniyede canım kardeşim buranın seksen olabilmesi için işte ilk hızı ne olacak? kırk olacak. He, şimdi bunun ikinci saniyedeki hızı ne olur? yirmi olur. Çünkü arkadaşlar görüldüğü gibi tanjant alfa. İkinci saniye. Tanjant alfanın sabit olabilmesi için birinci saniyede hızımız, ya da şöyle düşünebilirsin. İvmeyi bulalım. A eşittir delta V bölü delta T kırk bölü dört on. İkinci saniye anındaki hızımız A çarpı T on çarpı iki eşittir yirmi ya da benzerlikten. İşte burada da arkadaşlar benzerlikten ya da ivmeden ikinci saniyedeki hızımız ne olacak? yirmi olacak. O halde doğrudur. İkisi de düzgün hızlanır. Hayır, zaten kör olmayan herkes bunun düzgün yavaşlayan bir hareket olduğunu görür. Bu yaşlı K demiştik. Yavaşlıyor.
Genç K hızlanıyor. Konum zaman grafikleri. İşte bunun konum zaman grafiği şu olur arkadaşlar. Konum zaman grafiği. Pozitif yönde düzgün hızlanan, bu ise pozitif yönde düzgün yavaşlayan. Şu normal K'da arkadaşlar sabit hızlı. Pozitif yönde sabit hızlı, negatif yönde sabit hızlı. Tabi bunlar ne? Konum zaman grafikleri için. Konum zaman, konum zaman. Konum zaman grafiğinde eğim neyi verecek? Hızı verecek. E dolayısıyla sabit hızlı, düzgün hızlanan, düzgün yavaşlayan. Normal K, genç K, bak dikleşiyor arkadaşlar. Genç olduğu zaman dikleşir. İhtiyar olduğu zaman da böyle yatar ve en son öbür tarafa doğru gidiyor. Cevabımız bir ve iki. bir ve iki güzel kardeşim. E, bir ve iki ne? Denizli. Evet, son sorumuz X cismi yerden H yükseklikteki bir noktadan V hızıyla aşağı yönde düşey atıldığı anda Y cismi yerden dört V hızıyla yukarı yönde düşey atılıyor. X cismi üç V hızıyla çarptığı anda Y'nin yerden yüksekliği kaç H'dır? Sevgili dostlar, bütün sabit ivmeli hareketler için, bütün sabit ivmeli hareketler için e, hızı V birden V ikiye geliyorsa ortalama hızımız V bir artı V iki bölü iki, aldığı yol x eşittir V ortalama çarpı t. Bakın her ikisinde ivmesi aynı G. Bunun da ivmesi G. Dolayısıyla V'den üç V'ye geldiğinde hız değişimi iki V. E burada da iki V'lik bir hız değişimi olmak zorunda. O zaman tabi aşağı doğru inerken hızlanacak, yukarı doğru çıkarken yavaşlayacak. Aynı sürede. Aynı sürede hız değişimleri eşit olacak. Çünkü delta V eşittir A çarpı T. A yerine G yazarsam G çarpı T. O halde iki V azalırsa son hızımız ne olur? iki V. Bunun ortalama hızı topla ikiye böl. iki V çarpı T. Buna ne demiş? H demiş. Bunun ortalama hızı topla ikiye böl. üç V çarpı T eşittir H iki diyelim. V çarpı T'yi buradan çek, H bölü iki yerine yaz. H iki eşittir üç H bölü iki. Cevabımız Balıkesir Bandırma. Sakın beni kandırma. Şimdi sevgili dostlar size farklı bir yöntem söyleyeyim. Zamansız hız denklemi V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki A x. Buradan eğer x'leri bulmak istiyorsam V kare eksi V sıfırın karesi bölü iki A. Şimdi her zaman büyükten küçüğü çıkartın. Buradaki A zaten sabit. İkisinde de aynı G. Bakın dokuz V kare eksi V kare ne oldu? sekiz. Burada hızımız ne? iki V. on altı V kare eksi dört V kare ne yaptı? H iki on iki. İşte H iki H cinsinden yazmak için taraf tarafa oranlayın. Arkadaşlar dörde böl üç bölü iki. H iki eşittir üç bölü iki H. Tabii ki bir sorunun birden fazla çözüm yolu var. O birinci anlattığım arkadaşlar biraz daha klasik. Bu biraz daha işte yani süreye girmeden e, zamansız denklemi adı üzerinde. Tabi burada da iki G H olur. Çünkü A yerine G, X yerine de H gelmiş olacak. Yani H eşittir V kare eksi V sıfırın karesi bölü iki G. iki G'ler aynı olduğu için direkt bakın hızların karelerini çıkarttığınızda aldığınız yolu buluyorsunuz. Hızların karelerini tabi oran olarak. Sevgili dostlar, bir daha görüşünceye kadar diyoruz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bütün insanlığa duyurmayı unutmayın.